Merhaba arkadaşlar, Netrojen Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, çalışmalar iyi bir şekilde gidiyordur. Arkadaşlar yavaş yavaş T Y T'ye ara vermeye ve artık A Y T'ye doğru ilerleyeceğiz. Çünkü A Y T bizim için çok önemli. Peki bugün Y K S iki bin yirmi altı için A Y T kaynaklarını arkadaşlar konuşacağız. Yani o meşhur e, sorunun cevabını arkadaşlar bu videoda vereceğiz. Peki o soru ne? O soru şu dostum. Hocam hangi kitabı alayım, hangi kitabı almalıyım gibi sorular geliyor. Hem Instagram sayfamıza hem de bizim mailimize bu sorular düşüyor arkadaşlar. Bak. Bak dostum, bu videoda sana reklam değil, öncelikle onu söyleyeyim. Burada deneyim konuşacak. E, her seviye için başlangıç, orta, ileri en net kitap önerilerini sana getirdim dostum. Ve sadece şunu alın değil, şunu alın geçin demeyeceğim. Neden almanız gerektiğini de bu videoda sana anlatacağım dostum. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve senin de aklında herhangi bir kaynak varsa, hocam bu kaynakla çözsünler mutlaka arkadaşlarımız dediğin kaynak varsa yorumlar kısmına yaz ve videoyu beğenmeyi unutma dostum. Hadi gel şimdi başlayalım. Evet dostum, ders ders ilerleyeceğiz ve ben bu e, videoda e, sizlere ne yapacağım? Ayrım ayrım ayarlayacağım ve istediğiniz derse geçeceksiniz. Ayrım ayrım da biraz tuhaf oldu ama sizlere dakika dakika ayarlayacağım. Öncelikle matematikten başlamak istiyorum, A Y T matematikten. Dostum üç D A Y T matematik kitabı bizim için ne? Ee, başlangıç seviyesi. Eğer A Y T'ye yeni geçtiysen önce bu kitapla başlamanı dostum sana tavsiye ederim. Çünkü e, soru dili sade, öğretici, e, bazıları T Y T tarzında bile çıkmakta sorularının. Ben A Y T'ye alışmak istiyorum hocam diyorsan bu kitabı e, ne yapacaksın? Alacaksın. Bu kitap tam senlik. Ama e, kitap, her kitabın bir eksiği, eksiği var dostum. Bunun da eksiği şu: trigonometri işte olsun, limit olsun gibi konular biraz yüzeysel kalıyor. Dediğimiz gibi başlangıç olduğu için, yani e, yüzeysel kaldığı için e, temeli bu kitapla atabilirsin, ardından e, diğer kitaplara doğru geçebilirsin üç D A Y T matematik kitabıyla. Peki üç D A Y T kitabıyla ne yaptık? Temelimizi attık. Bir sonraki kitabımız orijinal A Y T matematik soru bankası dostum. Bu kitap e, biraz daha Ö S Y M dostum yakın üç D yayınlarına ziyade. Yeni nesil düşünme soruları e, fazla. Q R kodla dostum çözümleri var bu kitapta. E, sorular hem öğretici hem de düşündürücü, bu yönden iyi. Ama bazen e, test geçişlerini alıyor arkadaşlar, sert olabiliyor. Yani bir bakmışsın, aa çok güzel iler- ilerliyorum, çok güzel anlamışım diyorsun. Bir bakmışsın bir anda ne oluyor?
Artıyor zorluk. Yani ilk, ilk iki test kolayken üçüncü test bir anda matematik olimpiyatı gibi <laughs> bir e, olimpiyata dönüşüyor dostum. O yüzden orta seviye geçiş kitabı olarak e, kullanmanı tavsiye ederim. Bir anda orta seviye böyle hani geçme de böyle orta seviye yavaş yavaş kendi kendini alıştıra alıştıra e, geçmeni tavsiye ederim. Bu da orta seviyeye geçiş böyle bir kitap olarak, yeni nesil kitap olarak sana tavsiye ederim. Neyi? Orijinal A Y T matematik e, soru bankasını. Şimdi dostum ne yaptık? Yavaş yavaş orta seviyeye doğru geçiş yaptık. Bir sonraki üçüncü şeyimizde Limit A Y T Matematik. Dostum bu kitap tam sınav havasında. Yani A Y T'yi e, güzel bir şekilde Ö S Y M'yi analiz etmiş. Özellikle baktığımızda bu kitaba iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört sınav tarzını çok iyi bir şekilde dostum yakalamış. Grafikler olsun, tablolar olsun, analiz sorularıyla olsun ne yapmış? Ciddi bir pratik bize kazandırıyor bu kitap. Orta seviye öğrenci için biçilmiş bir kaftan. Ne yapıyorduk? Ee, orijinal yayınlarıyla hemen orta seviyede ilerliyorduk. Bu limit yayınlarıyla orta seviyenin tam ortasına düşüyoruz dostum. Bunun da eksisini sana söyleyeyim. Bazen sorular biraz uzun uzun oluyor ve ama dostum şöyle söyleyeyim ben sana, uzun olması da bazen e, değiyor. Biraz kafamızı çalıştırmamız, o soruya bakış açımızın değişmesi falan ne oluyor? Değiyor dostum. O yüzden Limit A Y T Matematik'te orta seviyede alabilirsin. Bence e, iyi bir e, kitap olduğunu söylemeliyim. Limit yayınları dediğimiz gibi Ö S Y M'ye yakın olduğunu söylemiştik. Peki gelelim dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitabımızın ismi Karekök A Y T Matematik. Dostum Karekök A Y T Matematik bir var, bir de iki var. Klasikleşmiş bir kitap. Herkes bu kitabı biliyordur. Birinci kitap orta seviyede bir kitap. İkinci kitap da ileri seviyede bir kitap. Ee, işlem yönü biraz dostum fazla ama e, soru kalitesi çok iyi. Yani ben artık otuz netleri geçtim. Artık kendimi çok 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 fazla zorlamam gerekiyor diyorsan ikinci kitabı almalısın. Özellikle ikinci kitapta gerçek sınav ayarında sorular var. Hani e, T Y T'si de sağlam e, sayılan dostum bu kitabın. Öğrenciler buradan bence devam etmeli. otuz netten aşağı düşmüyorsan, kendini artık oralarda görüyorsan e, Karekök ikinci kitabını mutlaka mutlaka almalısın. Artık bu ileri seviye bir kitap olduğunu söylemeliyim A Y T Matematik'te. Beşinci A Y T matematik kitabımıza gelelim. Herkesin bildiği Apotomi Yayınları. Apotomi Yayınları dostum, biliyorsunuz ki bu kitap bir efsane. Bunu biliyorsunuz. Ama aynı zamanda her öğrencinin bir kabusu. Ee, uzun soruları var, mantık yürütmeli, seçici sorular burada çok fazla. Çözdükçe matematik düşünme kasını büyütüyor dostum. Çünkü e, soruları gerçekten zor olduğunu sana söylemeliyim. Net hedefi yüksek, seçici öğrenciler için muazzam bir kitap. Ama A Y T yeni başlayan biri için fazla ağır olacaktır. O yüzden dediğimiz gibi bunun da Karekök ikinci kitap dediğim gibi bunda da e, özellikle özellikle otuz netlere sabitlemiş arkadaşlarımız ne yapacak? Bu kitabı da çözmeli mutlaka, çünkü bizi e, bir adım daha öteye götürecek kitaplardan bir tanesi. Evet dostum, altıncı kitabımızda matematikte E, endemik A Y T problemler olarak geçiyor. Bazı yerlere T Y T problem olarak geçiyor ama e, biliyorsunuz ki problemler de bizim için çok önemli. Bu kitap tam bir A Y T düşünme egzersizi. Yani e, bu kitapta şunu söyleyeyim, sadece işlem değil, e, yorum, tablo, işte mantık soruları da var. Problemlerde A Y T mantığını oturtmak için birebir olduğunu söylemeliyim. Endemik A Y T problemler kitabında alabilirsiniz. Sadece problemler değil, Endemik'in aynı şekilde A Y T soru bankasında almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi dostum matematiği bitirdik. Gelelim matematiğin e, ne tarafına? Geometri tarafına. Dostum yine üç D A Y T geometriden başlayacağım. Görsel anlamlarıyla çok öğretici. Özellikle dostum e, şekil yorum ilişkisini ne yapıyor? Güzel bir şekilde bize kuruyor ve veriyor bunu. Orta seviye için ideal olduğunu söylemeliyim. Orta seviyedeysen bu senin için ideal bir kitap. E, o yüzden üç D A Y T geometri kitabını e, sana tavsiye ediyorum. Orta seviyedeysen ama bu bizim için çok önemli. Peki hocam ben orta seviyede ilerideyim, yani ortaya ileri seviyedeyim diyorsan zor ama kaliteli bir kitap önereceğim. Bu kitap Bilgi Sarmal A Y T Geometri kitabı. Mantık yürütme ve görsel analiz fazlasıyla var dostum bu kitap içerisinde. Eğer ben zor soru istiyorum diyorsan kesin bu kitaba bakmanı tavsiye ederim. İşte orta ileri, daha çok ileri ama orta seviye sorular da var. E, mantıklı, mantık odaklı dostum bu kitap. O yüzden bu kitabı da tavsiye ediyorum. Orta seviye eğer geçtiysen, e, ben artık geometri her şeyi geçtim, kendimi biraz zorlamak istiyorum diyorsan bu kitabı alabilirsin dostum. Şimdi geometriden de kaynak önerimizi verdiğimize göre geçelim bir başka neye, dersimize. Bu dersimiz fen dostum. Fen tarafında biliyorsunuz ki e, sayısal tarafında, özellikle A Y T tarafında çok çok önemli. İşte, işte e, herkes matematiğe yoğunlaşıyor ama A Y T fen kısmı da bizim için çok önemli. Gelelim oradan başlayalım. Şimdi fizik tarafından başlayalım dostum. Yeni başlayanlar için çok uygun, konu anlatımı sade, çözümler net olan Esen A Y T fizik kitabını önerebilirim. Ama yeni sorular az biraz, onu söyleyeyim. Yeni soru, yeni nesil sorular az ama e, temel atmak için kullanabilirsin. Yeni neslin az olduğu ama temelimizi birebir atabileceğimiz bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, konu anlatımı sade, onu söyleyeyim ve çözümleri net, net, net bize cevaplar veriyor. O yüzden e, almanı tavsiye ederim. Dediğim gibi yeni nesil sorulara uzak olduğunu yine tekrardan söyleyeyim ama temel atmak için çok çok uygun bir kitap. Gelelim bir sonraki kitabımıza. Bu kitabımız orijinal A Y T Fizik. Dostum orta ileri seviyede bir kitap arıyorsan, Ö S Y M tarzına en yakın kitaplardan birini arıyorsan, nerede? Fizik tarafında e, her test sınav gibi hissettirmesini istiyorsan işte bu kitap orijinal A Y T fizik kitabı. Bunu mutlaka almalısın ve çözmelisin. Fizik tarafından iki tane kaynak verdikten sonra gelelim kimya tarafında. Klasik, net, sade bir yayın olan Palme A Y T E, kimya soru bankasını söyleyeceğim size dostum. Konu temelli, yine yeni nesil az ama temel sağlam alır demiştim fizik tarafında. Aynı şekilde de burada da bu şekilde konu temelli, yeni nesil az ama e, sağlam bir temel attırıyor. Bunu da Palme A Y T kimya tarafında alabilirsin. İyi bir temel oluşturabilmek için ben sana bu kitabı öneriyorum. Şimdi kimyada Palme'den attın. Peki iki bin yirmi dört tarzını yakalayan denge ve işlem dengesi güzel bir kitap. Orta seviye öğrenciler için genelde bu kitap Limit arkadaşlar. Limit kitabı, yani Limit yayınları bu e, tarafta güzel. Orta seviye Limit yayınlarında alabilirsin dostum. Güncel tarzda olduğunda söylemeliyim. E, kimyadan da iki tane kaynağımızı verdik. Geçelim biyoloji tarafına. Biyoloji tarafında sizlere önereceğim ilk kitap dostum Bilgi Sarmal Yayınları. Bu kitap ezber değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Anlamayı öğretiyor. Yani mantığını bize öğretiyor. Görsel anlatımı önemli. Kavram ilişkileri mükemmel. Biraz zor ama çok faydalı olduğunu söylemeliyim. Biyoloji adında e, burada sizlere söyleyeyim. Orta düzeyde ileri düzeyde bir kitap olduğunda sizlere söylemeliyim. A Y T Biyoloji Bilgi Sarmal Yayınları. Evet, iki bin yirmi altı tayfa. Bu kaynaklarla birlikte A Y T'de seviye seviye ne yapacaksın? İlerleyebilirsin. Ama şunu unutma. Bizim için şu çok önemli. Kitabı değil, disiplini bitiren ne yapıyor? Aslında sınavı kazanıyor. Ben şu kadar fazla kitap bitirdim ama hala kazanamadım. Ama disiplinli çalışmazsan olmaz. Bizim için önemli olan neydi? Disiplinli çalışmaktı. Kaynaklar sadece araç dostum. Ee, istikrar senin elinde olduğunu sana söylemeliyim. İşte bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutma. Çünkü sıradaki videolar bizim için çok değerli olacak. Senin için çok değerli olacak. Hatta istediğin bir video varsa yorumlar kısmında dostum bana bunu belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsan bir beğeni atmayı unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.